Bak yukarıdan geçelim arkadaşlar.
Çattan, çattan, çattan.
O amca yürü.
Nihat. Çekemez ya.
Bugün pazartesi normal. Pazartesi seyir halindeyken yukarıdan bir şey düştüğünü hissettim. Aynadan baktım, adamı yerde yatarken gördüm. İndiğimde zaten malzemeleri gördük. Yani şekil bu.
Seyir halindeydiniz.
Seyir halindeydik tabii. Seyir halindeydik.
Yani Arabanın üstüne mi düştü?
İnşaat sahibini bile göremedik. Arabanın üstüne düştü direkt.
Şahsın üstüne.
Şahıs da şuradan yürüyordu. Onun üstüne düştü. Ayağı kırıldı onun da herhalde.
Buraya geliyordu buraya.
Elektrik pozisyonuna geliyordu. Yukarıdan düşmüş.
Düşüyor, buradan vurunca duvardan kaçamamış. Duvara geliyor.
Merhaba dede. Şimdi şuradan bir sağ ol.
Burhan karşıya.
Polis geldi gel.
Merhaba hocam.
Bak polis amca geldi bak.
Kolay gelsin. Ya yukarıdan çatıdan malzeme düşünce adam yürüyordu zaten. Ayağına vurdu. İnşaat sahiplerine bakıyorum.
Ciddi bir şey yok arkadaşlar. Kenara.